Uzun zamandan beri 27 inç bir OLED monitör soruyordunuz. İşte arkamda MSI dünyanın ilk 27 inç QD OLED monitörünü piyasaya sürdü arkadaşlar. CES 2025 fuarında monitör tanıtıldı ve yakın zamanda da satışa çıkacak. Özelliklerine yakından bakalım. Şimdi burada bence özellikle üstünde durmamız gereken nokta 27 inç bir OLED monitör olması değil, aslında içerisinde barındırdığı teknolojiler. Monitörün içerisinde 5 katman tandem OLED panel bulunuyor. Peki tandem OLED nedir? Yeni bir terim çıktı. Bunu açıklamamız gerek arkadaşlar. Tandem öncelikle iki tane anlamına geliyor. Tandem bisikletten anlayabilirsiniz. Bilmiyorsanız Google'a tandem bisiklet diye yazın, öğrenin arkadaşlar. İki tane OLED panel birden kullanıyor monitör ve bu sayede iki panelin birden parlaklığını alıp OLED'in en büyük sorunlarından bir tanesi olan düşük parlaklık sorununu çözmeyi amaçlıyor. Yine monitörde DisplayPort 2.1 desteği mevcut. 3840'e 2160 yani 4K çözünürlüklü bir panel. 240 Hz tazeleme hızı var ve 0.03 milisaniye griden griye tepki süresine sahip. Şimdi 27 inçte 4K çok güzel. Bu sayede PPI değeri artıyor, yani piksel yoğunluğu artıyor monitörün. Fakat herkes 4K çözünürlükte oyun oynamak istemiyor. 1440p'de yüksek hertz değeri isteyen arkadaşlar da var. Onlar için arkamdaki monitör biçilmiş kaftan olabilir. MSI'ın dünyanın ilk 500 Hz QD OLED monitörü var arkamda. 2560'a 1440 çözünürlük ve 500 Hz tazeleme hızı gayet güzel. Monitör buna ek olarak DisplayPort 2.1 teknolojisini de destekliyor ve aynı zamanda 0.03 milisaniye griden griye tepki süresine sahip. Tabii yine OLED monitörlerdeki en büyük çekincelerden bir tanesi OLED yanması olacak mı? MSI burada 3 yıllık bir garanti sunuyor OLED yanmasına karşın. Yine monitörün içerisinde OLED yanmasını engelleyecek teknolojiler de mevcut. OLED Care 2.0 teknolojisi var. Burada da zaten 3 yıl OLED yanmasına karşı garantili olduğunu görebilirsiniz. Abi OLED bize gelmez, OLED pahalı, bize biraz daha böyle ucuz yollu bir şeyler göster diyorsanız <laughs> arkamda MSI'nin 24 inç dünyanın ilk 600 Hz tazeleme hızına sahip monitör var arkadaşlar. Tabii ki yüksek hertz'e çıktığımız zaman TN panel kullanmak zorundayız. Çünkü şu anda IPS paneller bu kadar yüksek tazeleme hızına maalesef çıkamıyorlar. Bu yüzden MSI'nin monitörü de TN panel kullanıyor. Fakat renk performansı ilk TN paneller kadar zayıf değil. Yeni nesil TN paneller renk konusunda da eskilere göre daha iyiler. TN panelin IPS'e göre bazı dezavantajları da var bildiğimiz üzere. Bunlardan bir tanesi yan açılardan renkleri karşıdan olduğu kadar iyi verememesi. Şimdi bu modelde karşıdan en iyi renkleri alıyoruz. Fakat yandan baktığımızda ilk TN paneller kadar kötü bir görüntü yok açıkçası. Yine büyük oranda görülebilir bir panelimiz var. HDMI 2.1 desteği, 0.5 milisaniye piksel tepki süresi ve AMD FreeSync Premium'da monitörün diğer özellikleri arasında.
Evet, böylece MSI'nin monitör stand turunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Şirketin diğer ürünleri için ayrı videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Bu bağlamda takipte kalmayı unutmayın.